Yapay zeka dünyasının kaşifleri, hoş geldiniz. Bugün hayvan dostlarımızın çevrelerini nasıl deneyimlediklerini anlamak için insan duyularının ötesinde bir dünyaya giriyoruz. Yolculuğumuza başlayalım. Yarasalar gece gökyüzünde gezinir ve yunuslar okyanusun derinliklerinde yüzer, her ikisi de sonar kullanır. Nesnelerden seken ve onlara geri dönen sesler yayarlar ve yankılarla çevrelerinin bir resmini çizerler. Arıların bizde olmayan bir süper gücü var. Mor ötesi görüş. Çiçeklerin üzerindeki desenleri pist gibi görürler ve onları çiçek özüne yönlendirirler. Gözlerinin önünde gizli işaretlerden oluşan bir dünya açılır. Daha az renk içeren bir gökkuşağı hayal edin. Köpekler ve fareler için manzara budur. Köpekler kırmızı yeşil renk körüdür ve fareler renkleri bizim gördüğümüz gibi görmezler. Ancak kendi canlı dünyalarında başarılıdırlar. Köpek dostlarımız ve küçük kemirgenler bizim için sessiz olan dünyanın fısıltılarını duyarlar. Daha yüksek frekansları algılayarak gerçekliklerini şekillendiren ses spektrumunu dinlerler. Yapay zekayı tasarlarken doğanın tasarımından ilham alıyoruz. Bu olağanüstü duyuları taklit ederek yapay zekanın dünyayı algılama yeteneğini genişletiyoruz. Olasılıkları hayal edin bakalım. Tıpkı hayvanların duyularına uyum sağlaması gibi biz de teknolojimizi onlardan öğrenecek şekilde uyarlamalıyız. Birlikte yapay zekanın doğal dünyayı sadece taklit etmekle kalmayıp aynı zamanda tamamladığı bir gelecek için yenilikler yapalım. Bu yenilikçi yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Başka maceralarda görüşmek üzere.